YalçınDoğan, bir numaralı halk düşmanı. Şiddetten trafik kazalarına, kadın cinayetlerinden sağlık çalışanlarına saldırılara, çocuk suçlarına, adalete erişimde akıl almaz engellere, geçim sıkıntısına akla ne geliyorsa, kötü yönetilen bu toplum her anlamda çürüyor, çürümüşlüğün arkasında enflasyon var. Freni patlayan tırlar. Kazanın bilançosu çok ağır. otuz beş yurttaşımızın canına mal oluyor. Yalova'da bir tersanede çalışan işçiye takılmadığı öne sürülen emniyet kemeri. on dokuz yaşındaki genç işçi Yasin Demirağ tersanede yüksekten düşerek hayatını kaybediyor. İddiaya göre Yasin'e ölümden sonra emniyet kemeri takılmaya çalışılıyor. Suçu örtmek amacıyla. Birkaç gündür aranmakta olan on altı yaşında Firdevs Babat ölü bulunuyor. Yeni bir kadın cinayeti. Uşak'ta iplik üreten bir fabrikada yangın çıkıyor. Orada yangın, başka yerde patlama, madende göçük. Son beş yılda iki milyon üç yüz doksan üç bin üç yüz yirmi beş çocuk genç suçlu duruma düşüyor. C H P Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi'nin hazırladığı rapora göre hırsızlık, uyuşturucu kullanmak ve satmak, cinsel suçlar, tehdit, gasp, yaralama, sahtecilik gibi suçları işleyen çocukların yaşı on beş ile on yedi arasında değişiyor. Her saat başı elli beş çocuk bir suç işliyor. Mutsuzluk kol geziyor. Ayrıca her konuda şiddet, hemen her an öfke patlamasıyla birlikte akla hayale gelmez kazalar, cinayetler, kavgaların sonucunda. Bir şiddet toplumuna dönüşen Türkiye bugün dünyanın en mutsuz ülkelerinden biri. Uluslararası Araştırma Kurulu Gallup World Poll ülkelerin mutluluk katsayısını ölçüyor. Gelir, sağlık, gelecek kaygısı, insan hakları, eşitlik, eğitim, adalet gibi çeşitli verilerden yola çıkarak hesaplanan mutluluk katsayısında Türkiye son üç yılda doksan üçüncü sıradan yüz dördüncü sıraya geriliyor. Yani daha mutsuz bir ülkeye dönüşüyor. Afganistan, Uganda, Nijerya, İran, Kamerun, Bangladeş, Namibya, Kenya, Myanmar, Senegal, Irak, Suriye, Gabon gibi en geri kalmış ülkelerle birlikte. Ayrıca Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuruların yüzde doksan altısı hak ihlali ile ilgili. İnsanlar adalete erişemiyor. Ağır sorunlar listesine bir mutsuzluk kaynağı daha ekleniyor. Ayrıca olağanüstü bir çevre katliamı, ayrıca kutuplaşma, liyakatsizlerin işe alınması, işsizlik ve enflasyon, olağanüstü geçim derdi. Bunlar Türkiye'nin son yirmi yılda ne hale geldiğini gösteren bazı günlük olaylardan bir derleme. Temel neden kötü yönetim. Neden böyle? Türkiye yirmi yıldır her alanda olağanüstü kötü yönetiliyor. Kötünün de kötüsü ekonomi.
Sonuç şimdilik yüzde sekseni bulan enflasyon. Ancak enflasyon sadece hayat pahalılığından ibaret değil, sadece geçim sıkıntısı değil. Liderler Paneli. yirmi yıldır böyle bir sahne yok. yirmi yıldır T V'lerde o yıllar yılı alıştığımız, ilgiyle izlediğimiz liderler paneli yok. bin dokuz yüz yetmişlerde, seksen ve doksanlarda liderlerin seçim öncesi birlikte T V'ye çıktığı panellerden birine Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Erdal İnönü ve Mesut Yılmaz katılıyor. Orada Demirel, Türkiye'nin birinci sorunu enflasyondur. Halk günlük yaşar, halkın birinci sorunu geçim derdidir. Esasen enflasyon devletleri yıkan, milletleri içinde bozan bir olaydır. Enflasyon sadece pahalılık değildir. Ahlakı bozar. Borcu olan borcunu ödemez, alacağı olan alacağını alamaz. Hırsızlıktan, soygundan fuhşa kadar hemen hemen bütün yolları açar. Toplumu bozan bir olaydır. Onun içindir ki Batılılar enflasyona bir numaralı halk düşmanı derler. Tek kollu canavar derler. Batı enflasyondan fevkalade çekinir. Enflasyonla mücadele yok. Şiddetten trafik kazalarına, kadın cinayetlerinden sağlık çalışanlarına saldırılara, çocuk suçlarına, adalete erişimde akıl almaz engellere, geçim sıkıntısına akla ne geliyorsa. Kötü yönetilen bu toplum her anlamda çürüyor, çürümüşlüğün arkasında enflasyon var ve enflasyonla mücadele etmekle, fiyat istikrarı sağlamakla görevli Merkez Bankası o mücadeleyi bırakıyor, emir komuta zincirinde aklını faiz indirimine takıyor, enflasyonun daha da artmasına neden oluyor. Yüksek enflasyon sonucunda orta direk çöküyor, aile değerleri bozuluyor, zengin daha zengin oluyor. Enflasyonu tek başına geçim sıkıntısı olarak nitelemek yanlış. Elinoğlu enflasyona boşuna bir numaralı halk düşmanı ya da tek kollu canavar demiyor ve A K P iktidarı enflasyonla mücadele etmiyor. Göz göre göre toplumun çürümüşlüğüne sebep oluyor. Enflasyonla mücadele bir yana, hatta onu tetikleyen kararlarla geleceğimizi daha da karartıyor. Yalçın Doğan.